Kanalımdan bugün de herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir havuçlu kek tarifiyle geldim. Ee, benim havuçlu keklerim biliyorsunuz birçok tarifim var. Herkesin de kendine göre kendi evinde yaptığı bir tarifi vardır. Ama bu tarifi de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve nasıl yapmışım hemen tarife başlıyorum. Şöyle üç adet orta boy havucu yıkadım, soydum. Hemen şöyle rendeyle iri tarafıyla, rendenin iri tarafıyla rendeliyorum hepsini. Tabii bu işlemi göstermeyeceğim tamamını. Sadece mutfağa yeni girenler için gösterme amaçlı çektim. Hemen kekimizi yapmaya başlayalım. üç büyük yumurta, bir su bardağı toz şeker ekleyip mikserle güzelce krema kıvamına gelene kadar çırpacağız. Ee, eğer böyle keki daha tatlı, şekerli tadı baskın seviyorsanız şekerini birazcık artırmanızı tavsiye ederim. Ee, ben bugün standart ölçü olsun diye bir su bardağı, klasik su bardağıyla iki yüz mililitrelik su bardağıyla bir su bardağı kullandım ama bir buçuk daha ideal olur. Gördüğünüz gibi krema kıvamına gelen yumurta ve şekerimize bir paket krema, krema ekliyoruz. Çiğ krema. Süt yoğurt kullanmayacağız. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Ee, süt yoğurt kullanmadan krema kekin dokusuna nemli bir doku bırak, e, kekin dokusunu böyle nemli nemli daha hoş, daha güzel yapıyor arkadaşlar. E, mutlaka keklerinizin e, kek yaparken evinizde varsa krema koymanızı tavsiye ederim süt veya yoğurt yerine. E, yoksa yoğurt e, ve süt de kullanabilirsiniz tabii ki. Şimdi iki su bardağı klasik su bardağıyla un koydum. Bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu koyduktan sonra şöyle eleyerek unumuzu kek harcımıza koyalım. Şöyle dibinde kalan topakları da kaşıkla eziyoruz. Şimdi katı malzemeleri de yavaş yavaş içerisinde topak kalmayacak şekilde kek harcımıza yedirerek karıştırıyoruz. Kekimizin kıvamı gördüğünüz gibi bir miktar koyu bir kıvam. Klasik kek harcına göre bir tık koyu arkadaşlar. Bunun sebebi havuçlarımızın pişerken su bırakması olacak. E, çünkü havuç rendeledikten sonra birazcık su salıyor. E, o yüzden kek hamurumuzun kıvamının koyu olmasında fayda var. Çünkü havuçla birlikte e, kıvam biraz daha açılacaktır. Rendelediğim havuçları da içerisine boşaltıyorum. Birazcık ceviz ekleyeceğim. Ceviz şart değil. Varsa ekleyin. Yoksa eklemenize gerek yok arkadaşlar. Yarım çay bardağı kadar ekledim ben. Şimdi havuçlu kekin e, lezzetini veren en önemli baharatımıza geliyoruz. Tarçın. Birazcık da tarçın ekleyeceğiz.
Bir çay kaşığı kadar ekliyorum. Çok fazla sevmiyorum ben, çok baskın e, tadı. Bir çay kaşığı dolusu kadar ekledim. Daha artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Bunlar tamamen size kalmış göreceli kavramlar arkadaşlar. Şimdi spatula yardımıyla kekimi altından üstüne doğru karıştırıyorum. Evdekiler bir şey soruyor. Muhtemelen onları cevaplıyorum ve çekim devam ediyor. Ee, bazen evdekiler bir şey sorunca kafam karışıyor. Çekimi kapatmayı unutuyorum arkadaşlar, kusuruma bakmayın. O yüzden videonun bu kısmı birazcık uzamış. Ama karıştırınca da kıvamın nasıl olduğunu göstermek için e, tabii son şeyi daha iyi oldu. Şimdi şöyle bir kek kalıbını sıvı yağ ile yağladım. Birazcık da unladım. Bunlar yapışmayan kalıplar arkadaşlar. Birazcık yapışan bir kıvamda kabınız varsa e, tereyağı veya margarinle yağlamanız daha faydalı olacaktır. Şimdi kek harcını kalıbımıza boşaltalım. Bu kalıbı çok seviyorum arkadaşlar. Eğer e, almadıysanız mutlaka almanızı tavsiye ederim. Kesinlikle reklam değil. E, ben çok fazla reklam yapan, yapmayı da seven bir insan değilim. E, ama şu kalıbın gerçekten herkesin evinde olmasını e, dilerim. Çok büyük kolaylık, hiç yapışmadan kolaylıkla kekler çıkıyor. Bir de şekli, görüntüsü o kadar güzel oluyor ki dilim dilim hemencecik ince dilimler halinde kekinizi kesip e, ayırabiliyorsunuz. E, kalitesi de çok iyi, döküm olduğu için çok güzel bir şekilde pişiriyor kekleri. Dışları yanmıyor, kurumuyor kekin. Hemen şöyle üzerinde düzelttikten sonra yüz yetmiş derecelik fırında elli dakika kadar pişireceğiz arkadaşlar. Kalıpta kekler çok zor ve geç pişer. O yüzden elli dakika sürecek. Ama tepside pişirirseniz bu süre daha kısa olacaktır. O yüzden dikkat etmenizi tavsiye ederim. Düz e, tepsilerde pişirirseniz otuz dakikada pişebilir. Yani kalıpta olmadığı müddetçe hızlı pişer arkadaşlar. yüz yetmiş derecede. Kalıpta biraz geç pişiyor. Evet, kekimiz pişti. Görüntüsü çok güzel. Tam olarak elli dakika yüz yetmiş derecede pişirdim. Fanlı ayarda pişiriyorum. Fansız ayarda da olur. Şöyle bir kürdanla içinin pişip pişmediğini kontrol ediyorum ve kürdanımız tertemiz çıkıyor. Hemen şöyle bir tabağa ters çevireceğim.
Döküm kalıp çok sıcak. Bakın şahane çıktı. Ee, böyle hiç kırılmadan yapışmadan çıkınca benim için keklerin bu görüntüsü mutluluk sebebi arkadaşlar. Ee, gerçekten çok seviniyorum böyle bütün olarak çıktığında. Birazcık soğuduktan sonra dilimliyorum. Ilık, çok fazla soğumadı tabii, e, gün ışığına yetişmek için. Ama ılık hale geldi. Hemen şöyle iki dilim keseceğim. Havuçlu ve tarçınlı kekimiz hazır. Üzerine istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ee, beyaz çikolata eritip dökebilirsiniz. Çok yakışıyor. Ee, böyle muhallebi tarzı bir sos yapıp dökebilirsiniz. Ee, çikolata sosu sevenler yapıp dökebilir. Pudra şekeri serpebilirsiniz. Ama ben bugünlük sade sunmayı tercih ediyorum. Gerçekten e, içi, dokusu ve malzemesinin bolluğu çok güzel bir kek oldu arkadaşlar. E, krema da lezzetin dokusuna inanılmaz bir güzellik katıyor. Pamuk pamuk oluyor kekler. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sünger gibi bir kek. E, havuçlu kek sevenler denesin diyorum. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun diyorum. Hemen şöyle tabağıma alıyorum ve çatalla daha yakından göstereceğim. Şu an sıcak olduğu için daha böyle nemli, soğudukça daha böyle kendine gelecek. Ee, bugünlük de beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün de sonuna geldim tarifimin. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.